Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Jisoo'nun yaşadığı bir olaydan konuşacağız ama ondan önce abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çoğu Blind'in bildiği üzere, Jisoo eskiden yazar olmak istiyordu ama belki başka şeylerde olmak istiyordu. Bir yerden aldığım bilgiye göre Jisoo'nun hedefi yazarlık olmadan önce kuaför olmak hayaliymiş. Sonra bu hayalini gerçekleştirmek adına arkadaşının saçını kesmeye karar vermiş. Ama arkadaşının saçını berbat etmiş maalesef. Ve ondan sonra hemen bu hayalinden vazgeçmiş. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Video bu kadardı. Bye.